Selamlar arkadaşlar, ben Orhan Gürel. Orhan'la Köyde Yaşam kanalıma hoş geldiniz. Bugün tarladayız. Tarladaki son ekimini yapacağız. Bu ekim gününde yemlik olan karışık tohumu ekeceğiz. Bunun içerisinde yem bezelyesi tohumu, sonra Macar fiği, yulaf, e, tritikale ve karakılçık buğdayı bulunmakta. Bunu nasip olursa ekeceğiz. Baharın tohumunu alacağız. Seneye tohum tutacağız. Bunun yanı sıra tri, tritikale ektik. Bundan ayrı olarak atalık tohumlarımız var. Onları ekeceğiz. Bir tanesi savman dediğimiz bir atalık buğday. Diğeri çalıbasan buğdayımız. Bir diğeri de unluk bir çeşit buğday. Bunlar üçü de atalık. Üçünü de tohum için ekeceğiz. Bunun yanı sıra da unluk olarak çalıbasandan biraz ekeceğiz nasip olursa. Size bu buğdayları göstereyim. Bu yemlik için ektiğimiz karışık tohum. İçerisinde yem bezelyesi var. Şu iri taneler. Küçük taneli topak tanelerde Macar fiği, yulaf, kara kılçık buğday ve tritikale buğday bulunmakta. Bunlar da atalık buğdaylarımız. Bu geçen sene kendi tarlamızdan çıkan çalıbasan buğdayı dediğimiz makarnalık buğdayımız. Şöyle gösterelim. Bu savman dediğimiz buğdayımız. Bu da makarnalık bir çeşit.
Bu da unluk bir atalık buğdayı. İsmi şu anda aklıma gelmiyor. Salman ve bu unluk buğdayımızı ilçe tarım müdürümüz sağ olsun Faruk Bey'e teşekkür ederiz ve İsmail Bey'e ve diğer bütün ilçe tarım çalışanlarına. Onlar güvenip bize verdiler. Nasipse biz de bunları çoğaltıp e, toprağımıza tekrar kavuşturacağız. Nasip olursa çoğaltıp dağıtacağız ve eskiye bir dönüş sağlayacağız. Sağlıklı nesiller için. Bu iki buğdayı tohumluk olarak ekeceğiz. Bunun da bir kısmını tohumluk, bir kısmını da seneye unluk olarak ekeceğiz. Nasip olursa. Şimdi ayarlarımızı yapıp tohumları doldurup ekimimize başlayalım. Normalde bu yemlik tohumdan dönüme on altı on yedi kilo atlıyormuş. Fakat biz acemi olup da ilk sene ektiğimiz için yirmi kiloya ayarlayacağız. yirmi kilo atacağız. on beş kilo da bunun yanında D A P gübresi vereceğiz. Bakalım nasıl olacak. Açmadan bir torba ver abi. Açmadan bir torba ver de ben orada yetmezse açayım. Gübre yeter abi. Sen şu tarlanın başına geç abi, ben bunu serpeyim geleyim. Ha şurada hemen ya. Makinemizdeki soğum ayarını buradaki cetvele göre yapıyoruz. Buğday, arpa, mercimek, yulaf, nohut, fiye. Biz fiye göre ayarlayacağız. yirmi kilo ta tahminen. Ee, yirmi ile ayarladığımız zaman olmuyor. on beş kiloyla on beş dereceye getirdiğimiz zaman ortalama yirmi yirmi bir kilo atıyor. Biz on beş ayarlayacağız. Ortalama yirmi kilo falan atacaktır. Ayarını da buradan yapıyoruz. Getirdiğimiz zaman biz burayla oynayıp da buraya getirdiğimiz zaman alttaki bu yerlerden ayarlanıyor. Şuraya da ayarlayalım. Bir şey getirelim.
Şimdi ekim zamanı. Toprakla uğraşmak, bir şeyler üretmek insana mutluluk veriyor. O attığımız tohumların filizlenip meyveye, sebzeye, tahıla dönüşmesi ayrı bir huzur, ayrı bir mutluluk veriyor. Üretmek ayrı bir haz veriyor. İnşallah biz de elimizden geldiği kadar toprağın gönlünü görmeye çalışıyoruz. O da inşallah bizi mutlu bahtiyar eder. Emeğimizin karşılığını verir. Tabi toprağın vermesiyle değil, iklimin de güzel olmasıyla bağlantılı. Kaç senedir iklim doğru dürüst gitmiyor. Bugün Kasım'ın son haftası. Fakat hala toprak kapkara duruyor. Bunun sebebi de zamanında güz yağmurların yağmamasından dolayı. Bunun en büyük sorumlusu bizler, insanoğluyuz. Bizim doğaya attığımız atıklar, havaya saldığımız gazlar hep bunun sebebi. İnşallah insanoğlu bir gün bunun farkına varır ve doğaya gerektiği gibi davranmaya başlar, çalışır ve toprak tekrar özüne döner. Maalesef şu anda arkada kimyasal gübreyi atıyoruz. Nasip olursa ilerleyen zamanda hayvan gübresine döneceğiz. Makine ekipmanların pahalı olması şu anda bizi buna yönlendiriyor ama inşallah gübre serpme römork aldığımız zaman bundan uzaklaşıp hayvan gübresini tarlaya satacağız ve minimum seviyede kimyasal gübre atacağız. Hem hayvanlarımız için hem de bizler insanoğlu için daha sağlıklı mahsuller elde edeceğiz. Şimdi tarlaya geldik. Yaklaşık bir iki dönümlük tarlamız. Dediğim gibi buradan tohum almak için ekiyoruz. Nasip olursa bir yirmi dönüm de hayvanlarımız için ekeceğiz. Bakalım yem bezelyemiz nasıl olacak? Yem tohumlarımız. Ya Allah, bismillah. Mibzerimiz de on sekizli silindirli bir mibzer. Silindir arkada toprağı sıkıştırmaya yarıyor. Bıraktığımız tohumları tekrar toprağa sıkıştırıyor. Hava almasını engelliyor. Bu da daha sağlıklı bir çıkış sağlıyor. Şöyle göstereyim.
Şimdi burayı bitirip diğer tarlalara geçeceğiz nasıl? Yem bitkisi ekimimizi bitirdik. Şimdi makineyi hep temizleyeceğiz. Şöyle açıp şuralardan tohumların boşalmasını sağlayacağız. Ve içeriği de mübzenin içini de tüm tamamen temizleyip atalık buğdayların, tohumların diğer tohumlarla karışmasını istemiyoruz. O yüzden şöyle şurayı açalım. Tornavidamızı alıp mübzenin içerisinde bazen tohumlar kalıyor. Bu tohumları temizleyip diğer tohumlarla karışmasını istemiyoruz. Şunu da güzelce temizleyelim. Aralarda kalmış. Bunları güzelce temizliyorum. Ki atalık tohumlar diğer tohumlarımızla karışmasın. Cinsleri bozulmasın, kaybolmasın. Elimizden geldiği kadar mübzeri temizledik. Tohum bırakmamaya çalıştık. İnşallah da kalmamıştır aralarından. Şöyle gösterelim. Bu tohumları saçacağımız tarla da şurası. Tahminen iki dönüm. Ee, bunun bir dönümüne savman dediğimiz tohumu saçacağız. Bir dönümüne de diğer unluk buğdayımızı saçacağız. Nasip olursa. Ondan da biçip senenin tohumlarını elde edeceğiz. Burası sadece tohum için ayırdığımız tarlamız. Seneye de nasip olursa unluklarımızı o tohumlarımızdan alacağız. Savman ve diğer tohumdan. Çalı basandan da aşağı ekeceğiz. Orada da tohumluk için ekeceğiz. Bir kısmını da o tohumumuz fazla olduğu için unluk yapacağız. Şimdi bu tarlanın yarısını bölüp tohumlarımızı ekelim.
İlk önce unluk buğdayımızı attık. Nasip sonra ekeceğiz. Ondan sonra salmanı, ondan sonra çalı basanı. Ondan sonra da çalı basanda unluk buğdayımızı ekeceğiz. E, unluk buğdayımıza hiç gübre atmayacağız. Tamamen doğal bir şekilde yetiştirip onu kendimiz için kullanacağız nasipse. Biraz önce de Faruk müdürüme teşekkür ettim. İsmail Bey'e teşekkür ettim. Ve yine teşekkür ediyorum kendilerine. Bu değerli buğdayları güvenip bana verdikleri için. Nasipse çoğaltıp tekrar onlara birazdan iade edeceğim. Ki onlar da başkalarına tekrar tekrar versinler. Ellerinde bir on on beş çeşit daha atalık buğday var. Nasipse seneye onlardan da alıp onlardan da çoğaltmayı düşünüyorum. Ve Türkiye'nin dört bir tarafına gönderip bu buğdaylarımızı tekrar çiftçimize, tekrar halkımıza kavuşturmak nasip olur inşallah bize. Şimdi tohumumuzu saçalım. Unluk buğdayımızın ekimini yaptık. Şimdi geldik salman buğdayımızı ekeceğiz. Onun için de tekrar mibre, mibzerimizi temizliyoruz. Ondan sonra saman buğdayımızı doldurup onu ekeceğiz sırada. Valla kapatıyoruz ha. Bu tarlamıza da çalıbasan buğdayımızı ekeceğiz. Bu buğdayımızı da yine tohumluk olarak kullanacağız. Bundan sonraki ekeceğimiz tarlaya da unluk çalıbasanımızı ekeceğiz. Ona hiçbir gübre atmayacağız nasipse. Şimdi tohumluğumuzu ayarlayalım. Diğer tohumlarımız az olduğu için biraz tohumlar güçlü olsun diye seyrek ektik. Bunu biraz daha sık ekeceğiz. Tohumumuz fazla. Tarlamız biraz daha Küçük. yirmi iki ayarladık. Yaklaşık olarak yirmi beş yirmi altı kilo dönüme tohum atacak. Şurayı da ayarlayalım. Burayı da ayarladık. Şimdi yavaş yavaş daha hava kararmaya, gün batmaya başlıyor. Nasipse buraya da ekelim. Ondan sonra tohum unluğumuzu ekelim. Ve evimize gidelim. Akşam ne oluyor? Gün batarken de köyü size şöyle göstereyim. Aşağıdan da tilki sesi geliyor. Tilki bağırıyor. Bir tarafta koyun var. Koyun meliyor. Doğallık bu. Bir tarafımız orman, bir tarafımız ova. Koyunlarımız bir tarafta, tilkilerimiz bir tarafta, köpekler bir tarafta. Hadi bismillah. Çok şükür bu seneki ekim işimizi de bitirdik. En son tohumlarımızı attık. Nasipse bundan sonra yağmur yağışı bekleyeceğiz. İnşallah Allah bol yağmur yağış verir, bol bereket verir. Artık her şey iklime bağlı. İklim ne getirirse onu göreceğiz, onu bekleyeceğiz, onu biçeceğiz nasipse. Hava da iyice soğudu. Bu vakite kaldık. En son gitmeden de çayımızla birlikte ekin işini bitimini kutlayalım. Bardak sıcak çay içip ondan sonra yola düşelim. Nasipse. Hafta sonunda yağış bekliyoruz. İnşallah güzel bir kar yağar. Bol bereketli bir senemiz olur. Yaklaşık beşinci aydan bu tarafa kar yağmur yok. Nasip bekliyoruz bakalım. Bundan sonra işler biraz daha rutine bağladı. İş olarak hayvanların arpasını kıracağız. Ondan sonra dışarıda biraz balyamız var. Onu da içeri atacağız. Kış olarak da sabah hayvanlara, akşam hayvanlara gideceğiz. Ondan sonra müsait zamanlarda dağa gezmeye gideceğiz. Cehrilikteki eve gideceğiz. Aladay'daki eve gideceğiz. Arada ava çıkarız.
Eve zaman geçiririz evde. Evde küçük bir atölye kuruyorum nasipse evin altına. Kışın orada bir şeylerle uğraşmak istiyorum. Ahşap olarak. İnşallah yaptıklarımla ettiklerimle size de gösteririm. Hava iyi soğudu. İyi ayaz var. Köyde yakınız. Köyün altındayız. Buzağlık denen yerdeyiz. Önceden buralar hep yonca tarlasıymış. Suyun çok olduğu zamanlar insanlar buralar hep yonca eker, yonca sularmış. üç dört biçim alırlarmış. En sonunda hurum alıp kaldırırlarmış. Kışın hayvanlar onlarla beslerlermiş. Şimdi su çok kalmadı. Kanallar da dağıldı. Nasipse kapalı sisteme geçtiğimiz zaman kapalı sistem için uğraşıyoruz. Kapalı sistemi yaptırırsak buralara tekrar yonca ekilir. Kim bilir belki bahçe bostan olur. İşte her şey insanla. Maalesef insan sayımız gittikçe azaldıkça yapılacak çok bir iş kalmıyor. Çayımız bitti. Ayazımızı aldık. Artık yola düşelim. Meryem aşağıda bekliyordur beni. Yaramazlık yapalım diye. Kızımı da özledim. O da beni özlüyor. Maalesef gün içerisinde biz sabahları bir de akşamları görüşebiliyoruz. Tabii gurbette olan çok insanımız var. Allah, Allah onlara da sabır versin. Çocuklarına da sabır versin. Biz bu kadar özlüyorsak onlar kim bilir ne kadar özlüyordur. Ceplerimiz hep tohumla dolmuş, gübreyle dolmuş. Atalım da toprağa faydası olsun. Herkese huzur, mutlu günler diliyorum. Sağlıklı mutlu günler diliyorum. Allah'a ısmarladık. Hayırlı akşamlar.